Sosyal Günlüğüm kanalından herkese merhaba. Evet, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugün beşinci sınıflarımız için bir video slide hazırladık. beşinci sınıflarımızın birinci ünitesinin son konularını birlikte bitireceğiz inşallah. Evet, konumuzun ismi roller, haklarımız ve sorumluluklarımız. Evet, insanlar hayatlarını sürdürürken dahil olduğu bazı grup ya da kurumlar, bu grup ya da kurumlarda da üstlendikleri bazı roller vardır. Rol, grup ya da kurumlarda üzerimize düşen, bizden yapılması istenen davranış ve görevlerdir. Doğduğumuz andan ölünceye kadar üzerimizde hem sorumluluk, hem rol, hem de doğuştan getirmiş olduğumuz haklarımız vardır. Bu üç kavram birbiriyle ilişkilidir. Örnek verecek olursak, okulda aynı zamanda öğrenci, ailede çocuk, kardeş, abla, ağabey, okul takımında yedek oyuncu ya da mahallede arkadaş olma gibi roller vardır. Aynı anda birden fazla rol üstlenebiliriz. Bu rollerimizin bazısını doğuştan, bazısını da sonradan kazanırız. Doğuştan getirmiş e, verilen e, roller nelerdir? Erkek ya da e, kız çocuğu olup olmamamız, abla ya da kardeş vesaire. Bu tür bizim müdahalemizin olmadığı roller bizim doğuştan getirmiş olduğumuz rollerdir. Sonradan da kazanmış olduğumuz, örneğin bir meslek sahibi olmak, sınıf başkanı olmak vesaire, bu rolleri de bizler sonradan kazanırız. Grup içinde herhangi bir rol olan bir kişinin yaptığı işlerin sonucunu üstlenmesine de sorumluluk denir. Yani rollerimizin gerektirdiği davranışların yerine getirilmesi, bizden beklenilen davranışlara da sorumluluk adını veriyoruz. Birden fazla sorumluluğumuz vardır. Aldığımız role göre de sorumluluğumuz değişiyor. Abla, kardeş isek evde ona göre sorumluluğumuz farklıdır. Okulda öğrenci rolünü üstlendiğimiz zaman yine farklı davranışlar, farklı sorumluluklar bizden beklenir. Okuldaki haklarımız nelerdir sevgili öğrenciler? Öncelikle okulun işleyişi ve kuralları hakkında bize bilgi verilmesi, güvenli ve sağlıklı bir ortam sağlanması, bize sosyal ve kültürel faaliyetlere katılabilme hakkı, sınıf başkanlığına aday olma ya da oy kullanabilme, yani seçme ve seçilme hakkımızı da aynı zamanda okulda öğreniriz. Bu daha sonra demokrasi eğitimi için bize yol gösterecektir. İleride seçme ve seçilme hakkımızı kullanırken okulda almış olduğumuz bu eğitimin bize katkısı olacaktır. Evet, derslere etkin bir şekilde katılabilme hakkı ve düşüncelerimizi özgür bir biçimde ifade edebilmek öğrenci olarak sizlerin haklarınızdandır.
Bu haklarınızı kullanırken aynı zamanda sizden bir takım sorumluluklar da, davranışlar da beklenir. Nelerdir? Öncelikle derslere ve okula zamanında gelip gitme, ödevlerinizi zamanında yapma, yine bireysel farklılıklara ve görüşlere saygı gösterme, kendi sınıfınızdan sizden fiziksel olarak farklı olan öğrencilere ya da düşüncelere saygı gösterme sorumlulukları vardır. Okul içerisinde ya da sınıftaki eşyaları koruma, yine size verilen okul ve sınıf nöbetlerindeki bu görevleri yerine getirme, okul kaynaklarını tasarruflu bir şekilde kullanma, örneğin ışık, su, aydınlatma gibi e, enerjileri bizler ya da sizler tasarruflu bir şekilde kullanmalısınız. Bu bize yüklenen sorumluluklardandır. Evet, bir işe başlamadan önce yapacaklarımızı planlamamız lazım. Zamanımızı verimli ve aktif bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Unutmayalım ki hedefi belli olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Evet, onun için öncelikle planlamamızı ve hedeflerimizi koyup ona göre çalışmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra özellikle oyun oynama hakkımızı kullanabilme, bunun yanında da derslerimize çalışma sorumluluklarımızı da yerine getirmeyi ihmal etmemeliyiz. Ders çalışırken de oyun oynamayı, ailemiz ve arkadaşlarımızla vakit geçirmeyi de unutmamalıyız. Gelelim haklarımla varım bir başka konumuz. Evet, çocuk haklarına değineceğiz. sıfır on sekiz yaş grubundaki çocuklar resmi olarak çocuk sayılmaktadır. Bütün dünyada bu şekilde kabul edilmiştir. Evet, sıfır ile on sekiz yaş grubu reşit olmayan, kendi kararlarını veremeyen gruba girer. on sekiz yaşından sonra insanlar artık bir birey olarak kendi kararlarını verecek yaşa geldikleri yasalar önünde resmen kabul edilir. Çocuk hakları dünya üzerindeki bütün çocukları kapsar. Yani din, dil, ırk, renk, cinsiyet ayrımı olmaksızın bütün çocukların doğuştan itibaren sahip olduğu haklardır. Bu haklar bütün çocukların sağlıklı ve mutlu bir birey olarak yetişebilmesi için son derece önemlidir. Şimdi bu hakların nasıl ortaya çıktığını, hangi gelişmelerin olduğunu ve temel haklarının neler olduğunu çocukların hep birlikte görelim.
Evet, çocuk hakları çocuk haklarına dair bir sözleşme ile belirlenmiştir. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilmiştir. Aynı zamanda her yıl yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Sözleşmeye göre on sekiz yaşına gelen her çocuk, her birey daha doğrusu çocuk sayılır. Sözleşme dediğimiz gibi dil, din, ırk, renk, ülke ve cinsiyetine bakılmaksızın bütün dünya çocuklarının haklarını tanımlar. Bütün dünya çocukları bu haklardan faydalanır. Çocuk haklarına dair sözleşmeyi pek çok ülke tarafından kabul edilmiştir. Ülkemiz çocuk haklarına dair sözleşmeyi bin dokuz yüz doksan yılında imzalaş, imzalamıştır. Sözleşmeyi imzalayan taraf devletler çocuklar için bu şartları sağlamakla yükümlüdürler. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne neden ihtiyaç duyulmuştur? Evet, bu soruya Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun UNICEF basın sözcüsü Helga Kohn şöyle cevap veriyor. Hep birlikte bakalım Helga Hanım nasıl bir cevap vermiş. Evet, bir kere çocuklar yetişkin insanlar değil. Yetişkinlerin her yaptığını yapamazlar. Onlar özel korumaya muhtaçtırlar. Bu nedenle de onları koruyacak özel bir çevreye ihtiyaçları vardır. Bundan ise yetişkinler sorumludur. Bu hakların uygulanmasını sağlayabilmek için de çocukların kendi haklarına sahip olduklarının önceden bilinmesi, öğretilmesi gerek. Evet, genel ağdan düzenlenerek alınmıştır. Şöyle bir söz de vardır. Evet, bütün çocukları say çünkü yarının büyükleridir. Bütün çocukları sev çünkü çocukturlar. Gerçekten de evet, bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Onları hem sevmeliyiz hem de saymalıyız. Çünkü çocuk oldukları için sevmeliyiz. Ve yarının büyükleri bizlere bakacak olan, neslimizi devam ettirecek olan e, çocuklar olduğu için de onlara aynı zamanda da saygı duymamız gerekiyor. UNICEF'ten biraz bahsetmek istiyorum size. Evet, UNICEF yüz doksan küsür ülkede faaliyet gösteren dünyanın en önemli çocuk hakları savunucusudur. Birleşmiş Milletler tarafından onaylanan çocuk haklarına dair sözleşme doğrultusunda bu uygulamaları takip eder. Yardıma muhtaç olan, şiddete maruz kalan, göçlere maruz kalan, savaş, doğal afetlere ve çeşitli mağduriyetlere maruz kalan çocukların temel ihtiyaçlarını karşılar. Çocuk haklarına dair sözleşmede yer alan maddelerinden bazılarını bir görelim. Bakalım çocukların hangi hakları vardır? Evet, taraf devletler çocuğun olabilecek en iyi sağlık düzeyine kavuşma, tıbbi bakım ve rehabilitasyon hizmetlerini veren kuruluşlardan yararlanma hakkını tanırlar. Taraf devletler hiçbir çocuğun bu tür tıbbi bakım hizmetlerinden yararlanma hakkından yoksun bırakılmamasını güvence altına almak için çaba gösterir. Yani hastalandığımızda aile sağlık merkezleri ve hastanelerine gitmemizde sağlık güvencesi hakkının kullanımına örnek olarak gösterilebilir.
Ülkemizde de sıfır on sekiz yaş grubu ücretsiz bir şekilde devlet hastanelerinde ya da aile sağlık ocaklarında muayene olup ilaçlarını alabilirler. Evet, taraf devletler çocuğun eğitim hakkını kabul ederler. Evet, eğitim hakkını şimdi görelim. Madde yirmi sekizde eğitim öğretim hakkı bizim en önemli haklarımızdan biridir. Okulların varlığı, ücretsiz eğitim, karma eğitim bu hakla ilişkilendirilebilir. Yani eğitim hakkı yine Birleşmiş Milletler'in Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne dair aldığı karar doğrultusunda anayasada yerini almıştır. Oyun oynama hakkı var. Belki de en önemli, en güzel haklardan bir tanesidir. Taraf devletler çocuğun dinlenme, boş zaman değerlendirme, oynama ve yaşına uygun eğlence etkinliklerinde bulunma ve kültürel ve sanatsal yaşama serbestçe katılma hakkı tanırlar. Madde otuz bir. Oyun oynamak gerçekten çocuklar için hayati önem taşır. Nedeni de hem bedenen hem de zihinsel olarak gelişim için son derece önemlidir. Belediyelerimizin de çocuk ve oyun parkları yapması, çocuklar için güvenli oyun alanları oluşturması yine bu oyun hakkıyla ilişkilendirilebilir. Bizim de yapmamız gereken mümkün olduğunca çocuklarımızı dışarıda oyun oynamaya, vakit geçirmeye yöneltmektir. Oyun oynamada yine en güzel yer okullarımızdır. Özellikle teneffüslerde bu oyun oynama haklarını en iyi şekilde değerlendirebilirler. Evet, dersimiz bu kadardı. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.